Fenerbahçe'de bir rotasyon bekleniyor mu yoksa Avrupa maçında mı yapacak yine İsmail Hoca? Bunu göreceğiz. Livakovic kalede, Ferdi, Jayden Oosterwolde kanat bekleri bekliyoruz. Beka Djiku ikilisinin bozulmamasını bekliyoruz. Fred İsmail orta alanda, Szymański onlara eşlik edecek. İrfan Can, Tadic kanatları, Dzeko ileri uçta. Ne diyorsunuz?
İki maçlık bir paket Fenerbahçe için, tıpkı Galatasaray olduğu gibi. Bugün Okan Hoca kısmi bir rotasyon. Bence İsmail Hoca da iki maçlık periyotta oyuncu kadrosunu kafasında oynamıştır ve hazırlamıştır. 12'de 13'te 13 mü? 12'de 12 mi? 13'te 13.
13'te 13.
Müthiş bir seri. Yarın yine kısmen 13 maçlık periyottaki zorluk derecesi en yüksek maçını oynayacak. Yani kendisine kısmen zorluk çıkarabilecek. Rizespor'un ligdeki pozisyonu itibariyle söylüyorum. Ama iç saha avantajı, 13 maçlık serinin özgüveni, taraftar desteği, Fenerbahçe'nin form grafiği, istim üstündeki ayakları maçın ağır favorisi gibi duruyor. Kaybetmek istemeyecektir bu periyotta. İrfan Can'ın söyledikleri kulağımda, milli takım arasına kadar bütün maçları kazanmak istiyoruz diyor. İki maçlık periyotta İsmail Hoca muhtemelen iki maçlık kadroları çoktan hazırlamıştır. Ben de Tırnava maçında deplasmanda bir rotasyon yapacağını düşünüyorum. Ligi kayıpsız geçmek isteyecektir.
%100 katılıyorum. Zaten Avrupa Kupası gruplarında ilk maçı kazandığı an artık Avrupa'da ikinci maçta rotasyon yapma lüksünü aldı, cebine koydu. Ve orada yaptığı zaman da ben sana söyleyeyim, Avrupa'da evet, Fenerbahçe'nin biraz evvel gösterdiğiniz muhtemel 11'i Oosterwolde, Osayi Samuel değişikliğiyle bana göre Fenerbahçe'nin ideal 11'i.
Bir de grubun en zayıf takımı.
En güçlü 11'i.
Evet.
Evet, katılıyorum.
Tamam. Oosterwolde, Osayi değiş, Ferdi'yi sola çek. Bu kadar.
Yeni transferi nasıl buldun Fenerbahçe'nin? İrfan Can Kahveci.
İrfan Can, ben söylüyorum, geldiğinden beri o büyük bonservis bedelleri falan filan şaşalı.
Yeni geldi değil mi?
İlk kez Fenerbahçe'yi taşıyan oyuncular listesinde 2 veya 3 oyuncudan biri. Nihayet bir saha içi lideri gibi, formda bir oyuncu gibi.
Koçum adam gibi oynamaya başladı vallahi, böyle hakkını
Evet. Ya
Tebrik edelim.
vererek yani.
biz böyle oynamadığı için eleştirdik. Çünkü bunu yapabilecek potansiyeli hepimiz onda gördük kardeşim.
Tabii.
Yapıyor. Avrupa Kupası'nda yapacaktır rotasyonu. Ki rotasyon yaptığı zaman da Fenerbahçe'nin oyunu hiç etkilenmiyor. İçeride Rizespor'un alacağı beraberlik dahi benim için sürpriz olur şu anda. Ki Trabzon deplasmanında çok direndiler. Çok iyi bir takım gördüm ben. Zekeri'yi falan çok beğendim. Tamam. Ben Huri oyuncu. Tam kontra oyununa yatkın oyuncular olmasına rağmen Fenerbahçe bugünkü havayla şu anda kendi sahasında kimseye puan vermez gibi gözüküyor.